Arkadaşlar bugün sizlerle oyun keşfi işini yapıyoruz. Evet, üç like olmuş. Çok komik şimdi. Muhammed. Beyaz tenli. Gözü siyah. Kahverengi pardon. Böyle kalsın. Bu da böyle kalsın. Sonra Muhammed. Muhammed'in saçı. Hmm. Bu değil tabii ki de. Muhammed'in saçı. Hmm. Arkadaşlar. Bir dakika. Elhamdülillah. Bu. Çünkü Muhammed saçını kestirmişti arkadaşlar. Muhammed hep sıfır kol giyer. Gözlük <laughs> takmaz. Kolye de takmıyor, küpe de takmıyor. Muhammed bu kadar arkadaşlar. <laughs> Allah'ım çok komik. Muhammed'in mıskı tıkık mıskı mıskı. Şimdi heh. Şöyle um, ne yapalım Muhammed'i arkadaşlar? Muhammed'i de çiçek yapalım. Yalnız Ahmet çok komik oldu. Ee, tamam, okey. Okey, güzel. Muhammed Furkan F nokta. Tamam, bu kadar. Oy, evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Eğer üç like daha geçerse Gökçe Zümra Öztürk kanalını yapıyoruz. Yalnız arkadaşlar Muhammed çok komik oldu. <laughs> Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz beğenme tuşuna ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Unutmayın ki üç like daha olursa Gökçe Zümra Öztürk Öztürk kanalını yapıyoruz. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere.